Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Allah'ın yardımıyla dersimize başlıyoruz. Ya Rabbi kolaylaştır, güçleştirme. Sevgili öğrenci kardeşlerim, Camiye Gidiyorum iki kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabımızın yirmi ikinci ünitesine gelmiştik. Bugünkü dersimizin konusu Kur'an-ı Kerim'in yapısını tanıyorum. Bizler bugün Kur'an-ı Kerim'in yapısını öğrenmeye gayret edeceğiz. Önce Kur'an-ı Kerim nedir? Bunu öğrenmemiz gerekir. Kur'an-ı Kerim nedir? Kim Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir? Allahu Teala göndermiştir. Kime göndermiştir? Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme göndermiştir. Kim getirmiştir? Cebrail aleyhisselam getirmiştir. Kaç yıl boyunca Kur'an-ı Kerim nazil olmuştur? yirmi üç yıl boyunca. Kur'an-ı Kerim hangi dille indirilmiştir? Arapça olarak. Kur'an-ı Kerim günümüze nasıl gelmiştir? Tevatür yoluyla gelmiştir. Yani doğru bir şekilde Peygamberimizin döneminden günümüze gelmiştir. Kur'an-ı Kerim mushaflarda yazılıdır. Kur'an-ı Kerim'in yazılı olduğu kitaba bizler mushaf diyoruz. Kur'an-ı Kerim hangi sureyle başlıyor? Fatiha suresiyle. Hangi sureyle bitiyor? Nas suresiyle. Kur'an-ı Kerim'i okumak ibadet midir? Evet, Kur'an-ı Kerim'i okumak ibadet ve sevaptır. Kur'an-ı Kerim muciz bir kelamdır. Allah'ın konuşmasıdır ve mucizdir. Az sözle çok şey ifade edilmiştir. Demek ki Kur'an-ı Kerim denildiğinde bunlar hepsi aklımıza gelmelidir. Sevgili öğrenci kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme getirdiğinde Peygamber Efendimiz Cebrail'in getirmiş olduğu ayetleri hemen ezberlerdi. Ezberledikten sonra Peygamberimiz arkadaşların yanına gidiyordu. Vahiy katipleri, Kur'an-ı Kerim'i yazan bazı arkadaşlarını belirlemişti. Onlara da Allahu Teala'nın peygamberimize indirdiği ayetleri yazdırıyordu. Peygamber Efendimiz onlara da yazdırdıktan sonra arkadaşları olan diğer sahabilere de ezberletiyordu. Demek ki Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i ezberliyordu, yazdırıyordu ve arkadaşlarına da ezberletiyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu döneminde biliyorsunuz ki Peygamberimizden sonra dört tane büyük halife vardır. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum, Allah kendilerinden razı olsun. Hazreti Ebubekir döneminde Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'in yanına gidiyor.
Böyle bir teklifte bulunuyor. Bizler dağınık olan Kur'an-ı Kerim'in parçalarını, Kur'an-ı Kerim'in nüshalarını bir araya getirelim diyor. Hazreti Ömer bunu Hazreti Ebubekir'e söylediğinde karşılıklı istişare ediyorlar, danışıyorlar ve sonunda karar veriyorlar. Peygamber Efendimizin döneminde yazılmış olan bütün Kur'an-ı Kerim'in levhalarını bir araya getiriyorlar. Peygamberimizin döneminde matbaa yoktu, kalem yoktu, defterler yoktu. Kur'an-ı Kerim nasıl yazılmıştı? Kur'an-ı Kerim deri parçalarının üzerine, düz taşlar üzerine ve bir de hurma ağaçlarının kabukları üzerine yazılmıştı. Bu şekildeydi. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu döneminde kimin yanında hangi parçalar, hangi nüshalar bulunuyorsa, hangi levhalar bulunuyorsa hepsini Hazreti Ebubekir'in kurmuş olduğu komisyonun yanına getiriyorlar ve onlar böylece Kur'an-ı Kerim'i bir araya topluyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'un döneminde toplanmıştır, bir araya getirilmiştir. Tabii ki o zaman birçok hafız vardı. Dört tane büyük halife de hafızdı. Bir araya getirildikten sonra hafızlar da okuyorlar, defalarca bakıyorlar ki aynıdır. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i bir araya getiriyorlar. Hazreti Ebubekir Sıddık döneminde Kur'an-ı Kerim'i bir araya getiriyorlar. Bir kitap haline getiriyorlar. O kitaba ise ne diyorlar? Mushaf diyorlar. Bu şekildeydi. Birçok hafız olduğu için ve bir de o zaman da imkan olmadığı için Kur'an-ı Kerim basılmamıştı. Hazreti Osman döneminde ise İslam coğrafyası genişlemişti. Irak, İran, Suriye, Mısır, Filistin, Türkiye birçok yer Müslüman olmuştu. Böylece Hazreti Osman radıyallahu anhu döneminde Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Osman çoğaltıyor. Birkaç nüsha yapıyor. İslam coğrafyasının değişik yerlerine gönderiyor. Ba- başka coğrafyalara da böylece Kur'an-ı Kerim'i göndermiş oluyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim hangi halife döneminde toplatılmıştır? Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu döneminde. Hangi halife döneminde çoğaltılmıştır? Hazreti Osman radıyallahu anhu döneminde. Sevgili öğrenci kardeşlerim, sure denildiğinde aklınıza ne geliyor? Sure denildiğinde aklımıza direktmen Kur'an-ı Kerim'in sureleri geliyor. Başı ve sonu belli olan ayetler içeren Kur'an-ı Kerim'in bir bölümleri. Başı da belli, sonu da belli. Her surenin başında surenin isminin yazıldığı olduğu ve nerede indirildiği bir motif vardır. Ve onun altında da ne vardır? Surenin ismi vardır. Böylece başı ve sonu olan Kur'an-ı Kerim'in bölümleridir. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane sure vardır toplam? yüz on dört tane sure vardır Kur'an-ı Kerim'de. Uzun veya kısadır. Bazı sureler uzundur, bazı sureler kısadır.
Kur'an'ı Kerim'in en uzun suresi hangisidir? Bakara suresi. Bakara suresi kaç ayettir? iki yüz seksen altı ayettir. Kur'an'ı Kerim'in en kısa suresi hangisidir? Kevser suresi. Kevser suresi kaç ayettir? üç ayettir. Demek ki Kur'an'ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi, en kısa suresi ise Kevser suresidir. Kur'an'ı Kerim'in bazı sureleri Mekke'de inmiştir, bazı sureleri ise Medine'de inmiştir. Bunu anlamak da çok kolaydır. Peygamber Efendimiz hangi tarihte doğmuştur? beş yüz yetmiş bir yılında. Hangi tarihte Peygamber Efendimiz'e peygamberlik ilk vahiy gelmiştir? altı yüz on yılında. Peygamber Efendimiz ne zaman Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir? altı yüz yirmi iki yılında. Demek ki Peygamber Efendimiz altı yüz on yılında peygamber olduğunda altı yüz yirmi iki yılına kadar Mekke'de kalıyor. Bu dönemde inen surelere biz ne diyoruz? Mekki diyoruz. Mekke'de inen sureler. Peygamber Efendimiz hangi tarihte hicret etmişti? altı yüz yirmi iki yılında. Peygamber Efendimiz ne zaman vefat etti? altı yüz otuz iki yılında. Nerede vefat etti? Medine'de. İşte hicretten Peygamberimizin vefatına kadar inen surelere de ne diyoruz? Bunlara da Medeni sureler diyoruz. Sevgili öğrenci kardeşlerim, böylece bizler surenin ne olduğu, kaç sure olduğu, Mekki ve Medeni olan sureleri öğrenmiş olduk. Ayet nedir? Ayet dediğimde hemen aklınıza geliyor. Bizler sırayla okurken ayet ayet okuyoruz. Ayet bir cümle veya bir cümleden daha fazla olan cümlelerin bir araya geldiği Kur'an-ı Kerim'in bölümlerine deniliyor. Sureler ayetlerden oluşuyor. Birkaç ayetin bir araya gelmesiyle sureler meydana geliyor. Bir de ayetlerin sonunda bir işaret vardır. Ona ne diyorduk? Ayet durağı. Yani oraya geldiğimizde nefes alıyorduk. Önceki ayeti sonraki ayetten ayırıyor. Ayırdığı için bizler buna ne diyoruz? Ayet durağı diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır? altı bin iki yüz otuz altı ayet vardır. Belki bu şekilde ezberlemeyebiliriz veya unutabiliriz. Bizler küçükken bizlere bu şekilde ezberletmişlerdi. Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet vardır dediğinde bize hemen şunu diyorlardı. Aklınıza dört tane yan yana altıyı getirin.
altı bin altı yüz altmış altı ayet. Bu şekilde bizlere ezberletmişlerdi. Sizler de bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet olduğunu aklınızda tutabilirsiniz. Sevgili öğrenci kardeşlerim, bildiğiniz gibi bazı ayetler uzundur, bazı ayetler kısadır. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de bir sayfa olan bir ayet vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti hangi surede geçiyor? Bakara suresinde. Bakara suresinin kaçıncı ayetidir? iki yüz seksen ikinci ayet. Tam da bir sayfadır. Bu ayette Allahu Teala bizlere neyi anlatıyor? Bizler bu ayete mudayene ayeti diyoruz. Yani borçlanma ayeti. Yüce Mevlamız bizlere şunu anlatıyor. Birinize borç verdiğinizde o borcu kayıt altına alın. Onu yazın. Daha sonra unutsanız da yazı olduğu için hatırlarsınız. Ne kadar önemli bir durumdur. Sevgili öğrenci kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in en kısa ayeti hangisidir? Fecr suresinin birinci ayeti. Bir de şunu sorayım. Kur'an-ı Kerim'de ilk nazil olan ayetler hangileridir? Sanki sesinizi duyuyorum. Hepiniz birden söylüyorsunuz. Hocam Kur'an-ı Kerim'in ilk nazil olan ayetleri Alak suresinin ilk beş ayetidir. Evet, doğrudur sevgili öğrenci kardeşlerim. Cüz nedir? Sevgili öğrenci kardeşlerim, sanki sesinizi duyuyorum. Hocam Kur'an-ı Kerim'de otuz cüz vardır. Evet, doğrudur. Kur'an-ı Kerim'de otuz cüz vardır. Bir cüz kaç yapraktır? on yaprak. Kaç sayfadır? yirmi sayfa. Kur'an-ı Kerim'de cüz işareti var. Bizler bunlara cüz gülleri diyoruz. Cüzlerden önce hangi cüzü okuyorsak o cüzün numarası vardır. Örneğin ikinci cüzü okuyorsak cüz gülü vardır ve içinde Arapça iki yazılıyor. Bir de Kur'an-ı Kerim'de hizpler vardır. İki buçuk sayfada bir hizp bulunuyor. Demek ki bir cüzde kaç tane hizp vardır? Dört hizp vardır. Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç hizp vardır? yüz yirmi hizp vardır. Hizpler de cüzler gibi sayfaların kenarlarında motiflerle gösteriliyor. Böyle küçük motifler var, içinde hizb yazılıyor. Sevgili öğrenci kardeşlerim, şimdi size bir soru soracağım. Kur'an-ı Kerim'de kaç sure vardır? yüz on dört sure vardır. Kur'an-ı Kerim'de kaç besmele vardır? yüz on üç. Öyle mi? Hayır. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört besmele vardır. Ama bir surenin başında besmele yoktur.
Hangi surenin başında besmele yoktur? Tevbe suresinin başında besmele yoktur. O zaman kaç besmele olması lazımdır? yüz on üç olması lazım. Ama Kur'an-ı Kerim'de kaç tane besmele vardır? yüz on dört besmele var. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de bir surede iki tane besmele vardır. Bu sure hangi suredir? Neml suresi. Hem Neml suresinin başında besmele var, hem de Neml suresinin otuzuncu ayetinde besmele vardır. Besmele nedir? Bismillahirrahmanirrahim'dir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biliyor musunuz aklıma ne geldi? Aklıma mektup geldi. Bizler küçükken mektup yazıyorduk. Başına şunu yazıyorduk. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Acaba neden mektupların başında besmele yazıyoruz? Daha sonra ben Kur'an-ı Kerim'i okudum, meal okudum. Neml suresinde baktım ki Neml suresinin otuzuncu ayetinde Hazreti Süleyman aleyhisselam bir kraliçeye mektup yazmıştır. Ve mektubunun başına da Bismillahirrahmanirrahim yazmıştır. O günden ben anladım ki demek ki Hazreti Süleyman mektubunun başına Bismillahirrahmanirrahim yazmıştır. Allahu Teala da Kur'an-ı Kerim'de bunu bize bildiriyor. Bizler de mektuplarımızın başına Bismillahirrahmanirrahim yazıyoruz. Ne kadar güzel bir söz. Zaten biliyorsunuz bizler her güzel, hayırlı olan işe ne ile başlıyoruz? Besmele ile. Kısacası Bismillah da diyebiliriz ama en güzeli Bismillahirrahmanirrahim'dir. Dersimizi bununla bitirelim. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de bir peygamber mektup yazmıştır. Hangi peygamber? Hazreti Süleyman aleyhisselam. Kime yazmıştır? Bir kraliçeye yazmıştır. Onun ismi nedir? İsmi Kur'an'da geçmiyor ama tarih kitaplarımızda geçiyor. Belkıs'tır. Hazreti Süleyman Belkıs'a mektup yazmıştır. Ne ile başlamıştır? Besmele ile başlamıştır. Bizler de besmele ile başlayan bir mektubu en yakınımız olan annelerimize yazalım. Hemen bu dersi dinlediğimiz gibi annelerimize Bismillahirrahmanirrahim ile besmele ile başlayan bir mektup yazalım. Bana da kısa bir mektup yazabilirsiniz. Hocam nasıl gönderelim diyorsunuz. Belki başka bir yerden videomuzu, dersimizi dinliyorsunuz. Rahatlıkla gönderebilirsiniz. Videomuzun yorum bölümünde orada Bismillahirrahmanirrahim yazarsınız. Birkaç kelime de olsa bana da yazarsanız Ramazan'ın arefesinde sevinirim. Ben de size dua edeceğim. İnşallah hepimiz birbirimize dua ederiz. Duayla kalın, selametle kalın, sevgiyle kalın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.